Geldiniz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir, sevabına nail olalım.
Kur'an Meali Enbiyâ sûresi 45 ile 65 ayet. Bolum 3. Bismillahirrahmanirrahim. El-Enbiyâ sûresi 45. De ki, ben sadece vahiy ile sizi ikaz ediyorum. Fakat sağır olanlar ikaz edildikleri zaman bu çağrıyı duymazlar. 46. Andolsun, onlara Rabbinin azabından ufak bir esinti dokunsa, hiç şüphesiz, vah bize. Hakikaten biz zalim kimselermişiz, derler. 47. Biz, kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş, bir hardal tanesi kadar dahi olsa, onu adalet terazisine getiririz. Hesap gören olarak biz herkese yeteriz. 48. Andolsun biz, Musa ve Harun'a, takva sahipleri için bir ışık, bir öğüt ve Furkan'ı verdik. 49. O takva sahipleri ki, onlar, görmedikleri halde Rablerine candan saygı gösterirler. Yine onlar, kıyametten korkan kimselerdir. 50. İşte bu, Kur'an da, bizim indirdiğimiz Yapmıştır. Hadi onlara sorun, eğer konuşuyorlarsa, dedi. 64. Bunun üzerine, kendi vicdanlarına dönüp, kendi kendilerine, zalimler sizlersiniz, sizler, dediler. 65. Sonra tekrar eski inanç ve tartışmalarına döndüler, sen bunların konuşmadığını pekala biliyorsun, dediler. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.